Bir zamanlar, uzak bir gezegende keşfedilmemiş bir orman vardı. Bu orman, binlerce yıl boyunca hiç kimse tarafından adım atılmamış, içinde gizemli yaratıklar ve sırlarla dolu canlılarla doluydu. Ormanın merkezine doğru giden eski bir harita, bir grup kaşifin eline geçti. Harita, kaybolan bir medeniyetin kalıntılarını ve ormanın derinliklerinde saklı olan bir hazineyi gösteriyordu. Kaşifler, cesaretle yola çıkmaya karar verdiler. Ancak, ormanda ilerledikçe, sıradan bir hazine avından çok daha fazlasıyla karşılaştılar. Efsaneler doğru çıkmıştı. Ormanın kalbinde bir zamanlar yeryüzünde var olan ama kaybolmuş bir medeniyetin izleri vardı. Bu medeniyet, yıldızlardan gelen bir gücü kullanarak ormanı koruyordu. Kaşifler, bu gizemli güçle karşılaştıklarında, zamanın ve mekanın sınırlarını zorlayan bir deneyim yaşadılar. Ormanın içinde kaybolan bir zaman dilimi vardı. Kaşifler, orada geçen her saniyede farklı bir dünyaya adım atıyor, eski medeniyetin bilgeliğini keşfederken aynı zamanda kendi benlikleriyle yüzleşiyorlardı. Bu yolculuk onları yalnızca fiziksel değil, ruhsal bir sınavdan da geçirmeye zorluyordu. Sonunda, ormanın derinliklerinde bulunan tapınakta gerçek hazineyi keşfettiler. Zamanı ve geçmişi değiştirebilen bir taş. Ancak, taşın gücü yalnızca saf kalbi olanlara veriliyordu. Kaşifler, bu taşla ne yapacaklarına karar vermek zorundaydılar. Zira, her seçim bir sonucu doğuracak, zamanın dengesini bozacak ya da dünyalarını sonsuza dek değiştirecekti. Hikaye, cesaret, keşif ve insanın içsel yolculuğuna dair derin bir anlam taşıyarak, keşfedecek daha çok yön ve sırrı barındıran bir anlatı haline geldi.